Trendyol Süper Lig'in 29. hafta mücadelesinde Bodrum Futbol Kulübü sahasında Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Mücadelenin hazırlıklarını sürdüren Yeşil-Beyazlı ekip ligde gol yemeden yenilmezlik serisini sürdürüp rakibi karşısında puan almak istiyor. Trendyol Süper Lig'in 29. haftasında Bodrum Futbol Kulübü sahasında Fenerbahçe'yi konuk edecek. Cuma günü saat 20.30'da başlayacak kritik mücadelede Yeşil-Beyazlı ekip yenilmezlik serisini sürdürmek istiyor. Son 6 maçta kalesini gole kapatarak önemli bir başarıya imza atan Bodrum Futbol Kulübü güçlü rakibi karşısında da savunmadaki disiplinini koruyarak galibiyet hedefliyor. Yalıçiftlik İsmail Altındağ tesislerinde Teknik Direktör José Morais yönetiminde hazırlıklarını sürdüren takımda moralin yüksek olduğu gözlemlendi. Yoğun tempoda süren antrenmanlarda futbolcuların hırslı ve istekli görüntüsü teknik ekibi memnun ederken taraftarlar da takımlarına güveniyor. Yeşil-beyazlı ekip güçlü rakibi karşısında sahadan 3 puanla ayrılarak serisini sürdürmeyi amaçlıyor. Fenerbahçe maçı öncesi değerlendirme yapan Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü José Morais şunları söyledi.
It's one more game of
Bizim için aslında normal bir maç. Biz her zaman hazırlıklarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Her maça nasıl hazırlanıyorsak bu maça da o şekilde hazırlanıyoruz. Tabii ki çalışmalarımızı, gelişmeyi sürdürebilmek istiyoruz çünkü ligdeki hedefimizden dolayı. Tabii şu ana kadar oynadığımız takımlara göre farklı bir hedefte bir takımla mücadele edeceğiz. Fenerbahçe çok kalitesi yüksek olan ve şampiyonluk hedefleyen bir takım. Biz çalışmalarımızı sürdürüp maçta ne olacağına bakacağız. Önümüzde henüz hangi kaleciyi oynatacağıma dair bir karar vermedim. Ama çok da önemli değil açıkçası çünkü şu anda oynayabilecek mevcut kalecilerin de burada olmak için yeteri kadar kaliteli olduklarını düşünüyorum. Hangisi görev verirse onlar için de aslında iyi bir şans bu karşılaşmada oynamak. Hangisine görev vereceğimi maç yaklaştıkça karar vereceğim. Hani yenilmezlik serisiyle ya da skorlarla ilgili bir şey düşünmüyorum. Biz her zaman çalışmamızı yaparak iyi bir takım haline gelmek istiyoruz. Biz ne kadar iyi oldukça maçlarda karşımıza çıkabilecek problemleri o kadar çözebilir hale geleceğiz. Gerisi biraz da hani Allah'ın bileceği iş, maçta ne olacağını hep birlikte göreceğiz o anlamda. Yani onunla çok yakın bir ilişkim var. Bunu zaten her zaman söylüyorum. Onunla uzun yıllar birlikte çalıştığım için. Tabii ki o benim hayatımı ve profesyonel kariyerimi de değiştiren figürlerden biriydi bana vermiş olduğu şansla. Onunla karşılaşmak tabii ki beni her zaman mutlu ediyor. Ona karşı oynamak da tabii ki bana gurur verici etkenlerden biri. Bunları söyleyebilirim.
and one of the best in the world.